Hanım, şöyle yapalım mı? Ben sizden çok rica etsem, siz buraya benim yanıma gelseniz, biz sizinle biraz bir sohbet etsek. Çünkü kayınvalideniz ve görümceniz sizinle ilgili bir takım benim de çok hoşuma gitmeyen, duyduğunuzda sizin de çok hoşunuza gitmeyeceğini düşündüğüm iddialarda bulundu. Bu yüzden size cevap hakkı doğdu. Buraya gelseniz bir sohbet etsek, benimle sohbet etmek ister misiniz?
Ahu Hanım, ben sizinle gelir sohbet ederim ama maalesef onlarla konuşmak istemiyorum.
Gerçekten ben onlardan kaçıyorum, evi terk ediyorum.
Onlarla muhatap olmak istemiyorum.
Şöyle yapalım. Gamze Hanım, buraya gelen hiçbir konuğumuza istemediği hiçbir şeyi zaten yaptırmıyoruz. Böyle bir şey hakkımız da yok. Her şey sizin özgür iradenizle vereceğiniz kararlara bağlı. Siz buraya gelirsiniz. Ben sizinle bir sohbet ederim. Daha sonrasında kayınvalideniz ve görümcenizle konuşursunuz ya da konuşmazsınız.
Tamam, tamam.
Ahu Hanım.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sizi burada bekliyorum.
Tamam.
Gamze Hanım ısrarla kayınvalidesi Hilal Hanım'a ve görümcesi İlknur Hanım'a asla ve asla güvenmemem gerektiğini söyledi. Peki Hilal Hanım ve İlknur Hanım az önce bana ne söylemişlerdi Gamze Hanım'la ilgili? Ona sakın inanmayın, sakın hiçbir söylediğine güvenmeyin demişlerdi. Biri yalan söylüyor. Kesinlikle bulacağız.
Ha, merhaba tekrar.
Ha, hoş geldiniz.
Evet. Tekrar merhaba.
Merhaba, ne oldu Ahu Hanım?
Şimdi Gamze Hanım'la konuştum.
Görüştünüz mü? Geliyor mu? Altınları getiriyor mu?
Şimdi size öncesinde de söylediğim gibi altınlardan bahsetmedim. Yani altınları da yanınızda getirin falan demedim. Fakat Gamze Hanım yolda geliyor. Ama geldiğinde biraz sohbet ettikten sonra konusu açıldığında elbette ki soracağım dedim size.
Kızımın çeyizlerinden bile ne böyle kaliteli marka olanları bile götürmüş gitmiş.
Kasaya ne koymuştunuz?
Kredi kartı.
Niçin kasaya kendi kredi kartınızı?
Çünkü kendisi benim kredi kartımı kullanıyordu ve alışveriş yapıyordu. O da direkt altınları da alıp kaçtı. Bunu da ben ödeyemeyeceğim için. Kendisine hatta mailime geldiği için hesap dokümanı, kredi kartı ekstresi olmadığı için ben de kredi kartını gönderdim. Mail üzerinden de kendisine attım. Cevap vermedi hiçbir şekilde. Ben de böyle bir yöntem buldum.
Bir şey soracağım. Siz çalışıyor musunuz?
Hayır, ben çalışmıyorum.
Aa, niçin? Çok gençsiniz, sağlıklısınız.
Olabilir. O yüzden işte genç olduğum için strese girmek istemiyorum. Çalışıp kendimi de yıpratmak, yormak istemiyorum. Sonuçta babam bir tane daire bana verdi. Oradan da kira alıyorum. Biraz da annemden, bazen de abimden arada harçlık alıyorum.
Ortam, şimdiki zaman ortam hiç iyi olmadığı için ben bırakmıyorum çalışmasını.
Öyle mi?
He.
Ama abinizden niçin harçlık alıyorsunuz?
Kendisi istiyor. Hani küçük küçük ihtiyacın olursa al, mağdur kalmayayım.
Ama zaten babanızdan kalan evin kirası var.
Tamam, onu da anneme veriyorum. Annem de onun içinden bana veriyor.
Babanızdan kaç ev kaldı?
İki tane, bir oturduğumuz ev var. Hep birlikte aile olarak yaşadım.
Ha.
Bir tanesi de kira.
O kira geliri olan ev size mi ait? Size mi bıraktı babanız?
Tabii tabii. Evet.
Abinize ne bıraktı?
Oturduğumuz evi.
Ha.
Ama şimdilik benim üstümde.
Oturduğunuz ev abinizin mi?
Şimdilik benim üstümde, sonra bunlara pay yapılacak.
Aha, evet ama annem üstünde.
Hı.
Evet.
Gamze Hanım evlenmeden önce çalışıyor muydu?
Bilmiyoruz ki hakkında hiçbir şey.
Maalesef.
Hiçbir şey. Hemen katakulleye getirdiler, evlendirdiler.
Ben yani eşlik yaptığına da inanmıyorum. Çünkü ondan ev hanımı da olmaz.
Sanki böyle sübyenler gibi oturacak orada bütün gün internetle uğraşacak.
Evet.
Başka hiçbir işi gücü yok.
Annem hatta şöyle bir demişliği var. Yanlışsa düzelt anne. Gene bu akşam ot mu yiyeceğiz kaynana?
Hı hı, evet aynı.
Bonfile mi yemek istiyorsun hanımefendi? Zaten kendi mutfağında pişirsen kendin yiyorsun. Bize mi getiriyorsun?
Böyle mi konuşan biridir
Aynen aynen.
Evet, aynen.
kaynana diye?
Gerçekten de öyle. Evet evet. Çok saygısız bir kadın.
Biz genelde sebze yediğimiz için bizim yaptığımız sebzelere ot diyor.
Yani. Beğenmiyor.
Yani bize nasıl bir şey hitap ettiğini anladınız.
Gamze Hanım size asla güvenmemem gerektiği konusunda beni uyardı.
Siz ona güvenmeyin, siz ona güvenmeyin.
Yüzsüz.
Bak ben size söyledim, her şeyinize sahip çıkın diye.
Yalancının teki zaten.
O her şeyi yapar, iftira da atar, her şeyi yapar.
Ben ne diyecekti anne yani, ben kaynanama görümceme böyle yapıyorum.
O kadar. Doğru.
Aman işte yakasını sirkeliyorum, uyuttum altınları aldım kaçtım mı diyecekti?
Aynen haklısın kızım, aynen haklısın.
Tabii ki demeyecek
Sizce oğlunuz eşini seviyor mu?
Bize bir şey söylemiyor ki. Sevmese herhalde bize bunları bu kadar yaptırmaz. Ya hiç mi hissetmiyor oğlum?
diye düşünüyorum.
Biz hiç hissettirmedik onun bize yaptığı kötülükleri. Sırf oğlum üzülmesin diye.
Hiç aralarında kavga gürültü olur muydu?
Hiç seslerini duymazdık. Çıtları çıkmazlardı üst katta.
Ya biz onların işte dediğim gibi eşlik yaptığını da düşünmüyorum ki. Hanımefendi acaba gece sabaha kadar telefonda yazışıyor mu, görüşüyor mu, ondan da şüpheliyim. Yani evet evet.
Yani insan bir çay yapsa kocasının önüne bir şıngırtı gelir, bir ayak sesi gelir. Hiçbir ses gelmez.
Evin duvarları o kadar ince mi? Mesela çay karıştırsalar duyar mısınız?
Duyuluyor, duyuluyor.
Duyulur duyulur.
Hı. Onlar sohbet etsin, gülsünler, şakalaşsınlar, hepsi duyulur yani.
Bizimkiler de çıkar yani.
Hı, bizimkiler de çıkar.
Bizim seslerimizi de duyar yani.
Zaten söylüyor. Dün gece siz kakaka kiki kiki gülüyordunuz diyor Gamze.
İyi anlamda söylüyor olabilir mi?
Hiç
Ay ne güzel
Ya iyi, yok.
zannetmiyorum.
neşeliydiniz.
İyi ya da kötü ses gittiğini anlatmak istedim.
Bu Gamze'den beklerim.
Sevmediniz mi siz gelin?
Hayır, sevmedik.
Sevmedik çünkü sanal gelindi o.
Nur Hanım, siz evlenmeyi düşünüyor musunuz?
Hayır, düşünmüyorum.
Yıpratıyor diye mi?
Evet.
Çalışma hayatı, evlilik, bunlar insanı yıpratan şey.
Görüyor abisiyle yengesini. Ne yapsın da evlensin? Örnek, canlı örnek. Ben vermem zaten kızım öyle.
Siz birbirinize hep böyle çok mu düşkünsünüz?
Evet. Ben
Maşallah.
Ben oğluma da çok düşkünüm.
çok severim.
Hep böyle el ele kol kola
Evet.
Evet.
mısınızdır çocukluk?
Benim tek tek şeyim varlığım.
Evet.
Başka oğlum da öyleydi.
Annem de
Kızım bu tarafımda otururdu koltukta, oğlum burada otururdu. Bizim hep ellerimiz böyle böyleydi. Ama ayırdı, geldi çatır çatır ayırdı. Benim oğlum gelir kapıdan çıkar, üst kata çıkardı.
bize doğru düzgün selam vermez.
Anne nasılsın bile demez oldu kızım.
Demez.
O derece koptu sizden.
Evet, o derece koptu.
Evet, evet.
Aynı evin içinde.
Evet.
Aynı evin içi. Şimdi ben o geline nasıl hiddetlenmeyeyim?
Boşuna mı dedik anne 2 yıldır 4 kişi bir sofrada toplanıp yemek yiyemedik diye?
Hiddetlenmeyin. Hiddetlenmeyin. Ben gideyim bunları Gamze Hanım'a bir sorayım mı?
Hı hı.
Çünkü Gamze Hanım gelmiş.
He, sorun bir de şeyi sorun olur mu?
Yüzsüz. Altınları getirmiş mi?
Altınları getirmiş mi?
Annem çok üzülüyor.
Hı hı.
Soracağım.
Bakalım yüzü var mı buraya gelecek?
He, bir sorun bakalım.
Siz de rahat edin.
Yoksa sevgilisiyle mi geldi?
İnşallah.
Ben de bir rahata ereyim.
Tamam. Tek umudumuz sensin Ahu Hanım.
Hepimiz huzur bulalım. Tamam, soracağım. Söz veriyorum, altınları soracağım. Hep beraber huzur bulalım istiyorum çünkü.
Hangi kamera çekiyor bizi?
Efendim?
Hangi kamera çekiyor bizi?
Şimdi sizin kameranız şurada.
Kız Gamze, kızım. Bak altınları getir.
Rahatladınız mı?
Biraz rahatladım ama inşallah
Kendiniz de söylediniz.
Altınlarımızı alınca da.
altınları getir de defolur gider.
Şöyle yapalım. Bizim bir masamız var. Bir şansım olsa
Evet.
Hı hı.
masası.
Hı hı.
Sizden rica etsem oraya gidip beni orada bekler misiniz?
Hı hı.
Ben Gamze Hanım'la sohbet ederken.
Tabii ki. Tabii ki Ahu Hanım, seni bekleyeceğiz.
Tamam.
Ama çabuk gelin de bir an önce altınları getirsin harcamadan.
Elimden geleni yapacağım Hilal Hanımcığım.
Tamam.
Altınlar gittiyse inşallah.
Tek güvencimiz sizsiniz.
Estağfurullah.
Umudumuz sizsiniz.
Yemiştir anne.
Estağfurullah.
Senden güzel haberler bekliyorum.
Altınları inşallah yememiştir.
İnşallah. Buyurun şöyle alayım sizi.
İnşallah Allah razı olsun.
Sağ olun sizden de. Buyurun. Bir de Gamze Hanım'dan duyalım şu hikayenin onunla ilgili olan kısmını. Olur mu sevgili seyirciler? Biraz soluklanalım.